Of, ay. Of. Sanırım burası değil. Of, neler oluyor burada? Ay ay ay. Burası uçurum. Az kalsın düşüyordum. Olamaz. Ne yapacağım? Ay ay ay. Of, inanamıyorum. Tatilim zehir oldu. Of. <laughs> Ya neden ben?
Aa, bu da kim böyle? Zeynep, dışarıda birisi ağlıyor. Ben bakıp geliyorum hemen.
<laughs>
Merhaba, neden ağlıyorsunuz?
Zar zor izin aldım. Bir tatile çıkayım dedim. O zaman arabam da şu tüfekte asılı kaldı. <laughs>
Hı? Çok ilginç. Nasıl becerdiniz böyle çıkmayı? Ha? Aa. Hey, aşağısı uçurum.
Ya neden ben ya? Böyle bir şey olamaz. <laughs>
Tamam tamam. Üzmeyin kendinizi lütfen. Zeynep!
Ya. Efendim Elsa'cığım, ne oldu? <laughs> Ya. Siz iyi misiniz? Hayır, değilim. Bütün tatilim mahvoldu. <laughs> Yine. Bu bir mucize. Sizin ne dediğinizi anlamıyorum. Biriniz mucize, biriniz sevinin diyorsunuz. Ben hemen o arabayı oradan çıkartmaları için bir çekici çağıracağım.
Tamam. Lütfen siz de evime buyurun. Biraz sakinleşin.
Peki. Bakın, çekici arabanızı indirmiş. Ya evet, inanamıyorum. Size çok teşekkür ederim.
Gördünüz mü? Kendinizi o kadar da üzecek bir durum yoktu ortada. Aksine sevinmeliydiniz.
Ben hala anlamıyorum. Neden sevinecekmişim ki? Çünkü arabanızın asılı kaldığı yerin diğer tarafı uçurum. Düşseniz daha kötü şeyler olabilirdi. Ay haklısınız. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Ya, hayatta başımıza iyi şeylerin gelebileceği gibi kötü şeyler de gelebilir. Önemli olan nereden baktığınız.
Çok haklısın Elsa. Arkadaşlar, sizin de başınıza kötü olaylar gelebilir. Olumsuz yönlerinden bakıp üzüleceğimize, olumlu yönlerinden bakıp yola devam etmeliyiz. Bay bay. Ay, size çok teşekkür ederim. Bu tatil bana tam bir ders oldu.